Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bu sefer Minecraft'ta değiliz. Allah Allah diyeceksiniz. Niye Minecraft'ta değiliz diyeceksiniz. Çünkü gördüğünüz gibi kanalıma abone olmadınız. Şaka yapıyorum. Abone olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Olmayanların da canı sağ olsun. Bir ara artık olursunuz ama şu an bir abonelik yapıştırsanız var ya, muah, olur var ya, acayip iyi olur. Gelelim biz bu videonun konusuna. Bu videonun konusu şuradan popülerleri bir seçelim. Gördüğünüz gibi mod paketi nasıl kurulur? Hexxit iki bedava nasıl indirilir adlı bir video çekmiştim. Bu videoda çoğu arkadaşımız, hemen şöyle bir inceleyelim. Bu arada reklam çıkıyor. Reklam çıkıyor da bu paralar bana gelmiyor. Acaba kime gidiyor? Hocam bana gelmiyor. YouTube benim ama bizim emeklerimize çöküyor diyorum. Başka bir şey demiyorum. O yüzden bu videonun altına yapma YouTube yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoğu arkadaşta oldu. Çoğu arkadaşta sıkıntı çıkmış. Sordum, soruşturdum falan. E, cevap vermediler. Olsun. Bak bu tek Minecraft'ı Minecraft'ı T-Launcher ile nasıl değiştirmem lazım diyor. Aynısını yapmış ama kendi kendine yeniden Minecraft eklemiş diyor. Artık inşallah abone ise yeni videodan bildirimleri daha görecek. Abone değilse de boşu boşuna gidecek. Burada da premiumum var. Olmadı vere istemiş. Sordum, Discord'a gelirsen çöz yardım ederiz dedim. Yani kısacası böyle işte. Ee, biz ben burada size ne yapmış? Şu reklamı izleyelim. Sonuna kadar izlemeyeceğim bu arada. Siz de isterseniz bu videoda şu an reklam çıkarsa sonuna kadar izlemeyin arkadaşlar.
Mehmet Ali Bıçkı mesela benim adım.
Geçin.
Oradan profil
Sen bir sus. Sen bir sus. Kendimi de susturmam be. Aa, aa bir ay önce üç yüz elli bir aboneyim. Şimdi iki katıyım. Vay maşallah. Vay vay. Neyse. Ee, şimdi demek istediğim şey, bu videoda ben size link bırakmışım. Çok güzel. Linki bırakmışım ve ben size buradan şeyi indirmenizi söyledim. Jar'ı indirmenizi söyledim. Arkadaşlar jar'ı indirmeyin. Ben neyi indirmişim çok merak ediyorum. Millet hata yapıyor madem. Böyle rezalet bir video yok arkadaşlar ya.
hesabımı
Kendi videosuna da bok atan YouTuber mu olur arkadaşlar falan. Şimdi birçok kişiniz içiniz öyle diyordur ama haklıyım yani. Ee, evet arada belki bir buçuk ay fark var ama bir buçuk ayda gerçekten bayağı bir şey öğrendim. Bayağı bir geliştirdim. Zaten abone sayımdan da izlenimlerimden de anlayabilirsiniz bunu. Ee, neyse daha fazla uzatmadan ben size burada linki vermişim, iyi güzel çok şükür, ama nasıl indireceğinizi göstermemişim size.
zaten şurada.
Muhtemelen de videoda jar olarak indirin demişim. Jar olarak indirmiyoruz arkadaşlar. Buraya direkt olarak exe'sini indiriyoruz. Exe'sini indirip kurduktan sonra, hatta kurmuyoruz dahi. Sakın ola kurmayın. Şimdi gördüğünüz gibi exe'yi indirdik. Buraya tıklıyoruz. Ee, sizin şeyinizin olduğu CurseForge'un, hatta CurseForge'u açalım şöyle bir CurseForge açılsın. Burada ne diyor? Burayı geç artık, burası pek lazım değil. Bu arada hala abone olmadıysanız bir abonelik yapıştırırsanız çok mutlu olurum hala diyorum. Ahmet Burak Şentürk falan artık kim? Ciğer bitti. Oh bayılacağım. Önce normal normal Minecraft'ın dosyasını kuruyor ya arkadaşlar. Sonra siz modding klasör diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra install var. Install'a bastıktan sonra da direkt olarak burada Minecraft exe var. Bunu silin. Gereksiz bir dosya. Premium'unuzun yoksa, premium, premiumsuzsanız, premiumunuz yoksa silin işte. Sonra buraya gelin arkadaşlar. Exe'yi silmeden Minecraft yazın. Küçük harfli olmasına dikkat edin. Craft. Gördüğünüz gibi Minecraft exe oldu. Bunu hemen atalım şöyle. Attığımız gibi normal bir şekilde kal. Normal bir şekilde. Aa, Burak Minecraft yayın gibi yaptım. Burak oyunda. Her neyse, bu arada Discord'a Gelmediyseniz Ahmet bana bir şeyler yazmış. Beni aramış. Ee, videodayım. Bir ona bir selam çakalım şöyle. Hatta onu da mı çağırsak yanımıza, neyse boş verin boş verin. Buna bu arada arkadaşlar bu gösterdiklerime rağmen hala yapamadıysanız eğer lütfen Discord'a gelin. Çünkü yorumlardan size yazıyorum. Bildirimleri açmadığınız için artık bilmiyorum. Benim mesajım size gelmiyor. Size yardımcı olamıyorum. Gördüğünüz gibi, aa pardon, yine çok özür dilerim. Yine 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 bir mallık yaptım. İptal et diyorum burayı yüzden. Size ben daha Sky Factory'yi nasıl indireceğinizi göstermedim. Ben direkt Sky Factory'ye başlıyorum. Böyle iş mi olur? Diyoruz. Buradan hemen Sky Factory dört diyoruz. Şimdi en başta normalde karşınıza çıkar ama sizde çıkmadım en başta. Çünkü ben indirmişim diyedir muhtemelen. Aşağı inin arkadaşlar. Bulana kadar yavaş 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 ve tada. Buradan yükleye basın. Dilediğiniz gibi inince oynayın arkadaşlar. Bu kadar basit. T durun bir dakika. Eğer premiumunuz varsa Minecraft'ta gelin buraya ayarlar kısmından. Böyle ayarlar buraya arkadaşlar ayarlar kısmına basın. Minecraft'ı seçin ve RAM'inizi ayarlayın. Ee, eğer sekiz gigabayt RAM'iniz varsa dört gigabayt verin ki dört gigabayt minimumdur. dört gigabaytınız varsa iki gigabayt verin. iki gigabayt verirseniz çok az chunk'la oynayabilirsiniz ama Nether'a giderseniz büyük ihtimal bilgisayarınızdan alev çıkar. Bilgisayarınız rokete dönüş. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlıyorsunuz. Orijinal premiumumuzun varsa. Ondan sonra arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Biz şimdi bizim premiumumuzun yok ya arkadaşlar. Bu RAM'i nasıl ayarlayacağız? Aynı mantıkla Minecraft'a tıklıyoruz. Oynaya basıyoruz. Burayı artık kapatabilirsiniz. CurseForge'un hiçbir önemi kalmadı. Üzere burası açıldı. Sky Factory dördü burada görüyorsunuz. Burada arkadaşlar kurulumu düzenle var. Kurulumu düzenle bastıktan sonra daha fazla seçenek, aşağı doğru iniyoruz. Ee, çözünürlüğü falan arttırmayın istiyorsanız, tam ekran yaptırmayın. Tam ekran yani siz bilirsiniz, keyfiniz bilir. Buradan gelin sekiz gigabaytı seçin ya da sekiz buçuk gigabaytı seçin. O kendi kendine ayarlar zaten. Sizin sekiz, on altı gigabayt RAM'iniz varsa. on altı gigabayttan aşağı bir RAM'iniz varsa mesela sekiz gigabayt ise dört gigabayt, dört gigabayt ise iki gigabayt, iki buçuk gigabayt. Artık siz onu en uygun şekilde ayarlarsınız. Ben sekiz veriyorum ki sekiz fazlasıyla yeterli. Gördüğünüz gibi açılacak şimdi. Açıldı. Ee, eğer sizde burada takılı kalıyorsa bu penguen, ya RAM yükselteceksiniz ya da artık bir on beş yirmi dakika bekleyeceksiniz. Kendi kendine açılacak. Benim iki bin yıllık bilgisayarımla öyle oluyordu yani. Şu an artık iki dakika, maksimum üç dakika içinde açılıyor. Yani umarım. Şimdi açılmasını bekleyeceğiz. Hatta size şöyle bir hızlandırayım. Siz de orada bir like atın hele ya. Bu arada eğer hala bunları anlattıklarıma rağmen yapamayan arkadaşlarım, ciddi diyorum, Discord'a gelin. Discord'a gelin, size yardım edelim arkadaşlar. Hani yani içerik Discord'da adam çağırma olarak düşünebilirsiniz ya da Discord'da takipçi kasmak için düşünebilirsiniz ama Discord'da bir şey kasmam benim hiçbir işime yaramayacak arkadaşlar. Sadece arada sizinle girip muhabbet edebileceğim. Anketleri herkesten önce verebileceksiniz. Ya da ya da videoların spoilerlarına herkesten önce erişebileceksiniz yani. Böyle bir avantajınız olacak. Ben olsam gelirdim Discord'a, yine de siz bilirsiniz. Gördüğünüz gibi açıldı. Tek oyunculu diyoruz. Muhtemelen siz daha hiç oynamadığınız için direkt olarak yeni, yeni dünya oluştur ekranında olacak. Başlayın, böyle başlayın, böyle başlayın. Ben bu sefer böyle başlamak istiyorum. Altımdaki yer, altımda bir yer olsun. Hemen bir başlayalım, şöyle güzel güzel tatlı tatlı girelim. Oyunumuzu oynayalım. Tabi videonun daha çok uzamaması amacıyla fazla oynamıyorum. Gördüğünüz gibi Open Advancement falan filan falan filan. Inter Milan. Hemen Şöyle yapalım. Hemen şöyle yapalım. Bu arada bilmeyenler için E S C'nin altındaki E tuşuyla beraber Vein Mine yapabilirsiniz. Hmm, şu an ben bonsai potun üstünde miyim? Sanırım bonsai potun üstündeyim. Şöyle hemen bir genişletelim etrafımızı falandı filandı. Ugada mera, ugada mera. Çikilobu çikilop. Hadi lan. Şöyle gördüğünüz zaten hemen oluyor. Hatta şöyle bir tane de toprak yapımını da göstereyim size. Benden bir kıyak olsun. Şöyle dört yazıyoruz buraya. Ve zınk. Gördüğünüz gibi iki tane dört yaptık ekstra olarak. Hadi burayı sizin için ağaçla da doldurayım ben. Öyle videoyu bitirelim. Kesinlikle on dakikaya üzerine çıkarmak istediğimden değil. Zaten bu benim şu anda hiçbir işime yaramaz. Yok, bir işime yarar yarar. Algoritmam için önemli. Yoksa sıkıntı çıkar. Şöyle hemen bir balta yapalım kendimize. Ve zınk, gördüğünüz gibi zaten otomatik olarak oluyor. Bir tanesi daha büyüdü. Çok güzel. Arkadaşlar ben bu kısımdan itibaren hızlandırmaya giriyorum. Çünkü bayağı bir uğraştım. Harbi diyorum, bayağı bir uğraştım. İşsizlikten mi kaynaklanıyor bilmiyorum ama yani bayağı bir uğraştım. Zaten izliyorsunuz şu an hızlandırmalı bir şekilde. Ekstra olarak Discord'a hala gelmediyseniz Discord'a gelmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, biliyorum bu bölüm biraz fazla sizden destek istedim. Ee, yani kusura bakmayın ama istemem gerekiyor. Yoksa cidden olmuyorsunuz. Olmadı mı olmuyorsunuz. Zaten şimdi video başlamak üzere. Yeni bir şey fark ediyorum. Ondan sonra kapanışa geçelim haydi. Aa, yoruldum ama hadi. Parmağım acıyor. Hepsi büyüsün. Daha iyi bir fikir geldi aklıma. Bir dakika, tamam. Woo! Ağacı kırdık. Double click'e verdim arkadaşlar. Biraz fazla hızlı shift yapıyorum. Şimdi yiyorsa hepsi büyümesin bakalım. Tamam, şu an yeteri kadar ağacımız vardır diye düşünüyorum. Abi yedi tane var, şaka gibi. Zaten yedi tanesi büyümüştür lan. Dalga geçiyor arkadaşlar, dalga. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ben harbi niye krok yapmadım? Abi ben krok yapsaydım şu ana kadar zaten yapmıştım. Hay kafama tüküreyim arkadaşlar. İşte bu kadar ya. Ne uğraşıyorum Mali sabahtan beri. Bir tane krok yapsaydım şu ana çoktan bitmişti amacım. Hedefimi başarmıştım ya. Okey. Şimdi tam ortasına geçip Bismillah. A few moments later. Eğer bir tane bile küçük kalırsa arkadaşlar bu bölüm like atmıyorsunuz, tamam mı? Etrafımdan particle çıkmayana kadar buradayım. Ve evet, artık particle çıkmıyor. Aynen. Bitirdik. Son olarak son olarak bu ve bu olarak ölmeyen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.